İlk etapta sadece kadınlar çalışıyoruz. Kadınlar ailelerine destek oluyorlar. Maddi manevi açıdan. Bir de çok güzel bir ortam var. Hep beraber arkadaş olduk.
Burayı kursda tanıdık. Belediyenin ilanıyla gelmiştik. Sonra bir ev hanımı olarak yapabileceğimi düşündüm. Sadece bayanlar olduğu için de bana daha sıcak ve daha yakın geldi. Çocuklarıma bir destek, kendi ihtiyaçlarım için bir ek gelir. Bir de hamur böyle şeyler yapmayı sevdiğim için hoşuma gitti. Devam ettik. Doğal, yöresel ürünler hem her yere tanıtmak istiyoruz, yapıyoruz, satıyoruz. İnternetten de satışlarımız olacak. Bu geldikleri zaman organik bütün, yani Ordu Ünye yöresine hitap eden bütün ürünler var. Menevcen, sütlücen, galdirik turşumuz var. Yöresel ürünlerimizi yapıyoruz. Köy ürünlerimizi de burada satma imkanımız var. Burada sosyalleşiyorsun, hem bir şeyler üretiyorsun. Üretmek insanın hoşuna gidiyor. Yaptığın şeylerin beğenilmesi çok güzel.
Bu projeyi gerçekleştiren kişiler de bize bu güveni vermişlerdi. Bilgilerim vardı gelmeden önce. Çok pozitif başladım. Öyle de devam ediyoruz çok şükür. Bizi de yormuyor. Ailemizle de vakit geçirebiliyoruz. İki vardiya şeklinde çalışıyoruz. Sabah 9'dan 3'e kadar bir grup çalışıyor. 3'ten akşam 9'a kadar bir grup çalışıyor. Yemek zaten belirleniyor daha önceden. O şekilde menülere koyuluyor. Tanıtımlarımız yapılıyor ki daha da güzel olacak inşallah. Herkes kendi becerisini koyabiliyor ama hepimiz biriz. Birimiz olmadığında birimiz onu hiç aksatmadan yerine getiriyoruz. Aynı lezzet çıkabiliyor, çıkıyor yani.
Kursa geldik, 6 ay kurs gördük biz. Hijyen kursu gördük, yemek kursu gördük. Kursumuz bitti. Açılmış oldu şükür olsun, her şeyimiz açıldı. Şimdi her istediğimizi yapıyoruz. Lokumcumuz var, tatlıcımız var, yemekçimiz var, kavurmalar yapıyor. Hepsini içli köfte yapan var. Hepsi var. Şu anda destek yani bize iyi oluyor bizim için de. Ben mesela çok kötü oluyordum evde. O kadar arkadaşlarımız çok iyi ki, öyle anlaşıyoruz ki valla o kadar düzeldim ki yani ilaca bile gerek kalmıyor yani. Hepsini burada yapıyor. Şükür olsun Allah'a. Çok vallahi terapi gibi oldu gerçekten de bana.
Terapi gibi mi?
Sosyalleştik, güzel oldu. Bir şey istiyorlar mesela, götürüyorsun ya, beğenince hoşuna gidiyor mesela. Hep açıp hazır yapıyoruz mesela. Evde rahatsızdım ya, burada hiçbir şeyim kalmadı. Rahatsızlığım falan da kalmadı. Zevk alarak yapıyorum ya her şeyi. Hoşuma gidiyor yani. Evde de olsam çok yapmayı sevdiğim için burada daha iyiyim. Arkadaşlarla beraber yapmak daha hoşuma gidiyor benim. Her şeyi üretmek, temiz yapmak, hijyen, organik mesela, hepsi organik. Hiç katkı maddesi bir şey yok. Ev gibi yani, evde nasılsa daha lezzetli. Kimse boş durmasın yani, tamam böyle yapamıyorsa kendi evinde de yapıp da verenler var mesela. Hani bunu yapmasa da mesela ben evde el işi yapıyordum. İğne oyası yapıyordum, bebek yapıyordum yani, bunu yapmasam da hiç boş durmazdım yani. Kadın eve destek olmak için bir şey yapması lazım, biraz yaratması lazım yani. Yani evden de yapabilenler var, arkadaşlarımız da var öyle yapabilenler. Yani hiç boş durmaya gerek yok yani, herkes bir şey yapabilir.
Kiminin çoluğu çocuğu oldu, sorun oldu, gelemediler. Ama biz en yaşlıları içinde aslında benim, 65 yaşındayım.
Biz hevesle, bir zevkle yaparsak bu işi yapıyoruz. Ama zorla bir iş olmaz. Severek yapılırsa, aşkla yapılırsa her şeyin üstünden geliniyor. Benim içimden gelerekten 65 yaşındayım ama kendimi sanki böyle 30 yaşında hissediyormuşum gibi <laughs> arkadaşlarla. Hakikaten pozitif bir insanım, girişken bir insanım. İçimden gelerek yaptığım için yani boş oturamıyorum açıkçası.